Merhabalar. 2024-2025 eğitim öğretim yılı 8. sınıf Kültür ve Medeniyetimize Yön Verenler 1. Dönem 1. Yazılı örneğiyle karşınızdayım, açık uçlu ve kısa cevaplı şeklinde. Kitabımız ilk defa bu sene piyasaya çıktı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. O nedenle önceki dönemlerin yazılı örneklerinden ziyade bu size daha çok katkı sağlayacaktır. Şimdiden belirtmek istiyorum. Türkçe İnkılap yazılı örneklerimizi de şuradan izleyebilirsiniz. Bu arada puanlama sistemine göre oluşturduk yazılımızı. Kaç aldığınızı hesaplayarak ona göre yazılı öncesi eksikliklerinizi görebilirsiniz. Bu arada sormak istediğiniz bir şey olursa da sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirsiniz. Destekleriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Beğeni, takip ve abonelikleriniz için. İlk yazılımız, ilk sorumuz gelsin. Medeniyetin oluşumunda rol oynayan unsurlardan 5 tanesini yazınız. Evet, medeniyet toplumların kültürel, sosyal, ekonomik ve siyasi gelişimini ifade eden bir kavramdır. Buna göre rol oynayan unsurlardan 5 tanesini sıralıyoruz. Eğitim, bilim, din, hukuk, sanat, teknoloji, sanayi, ticaret gibi. Bunlardan 5 tanesini yazmak yeterli olacaktır. İkinci sorumuz. Buna göre kültürle ilgili ne söylenebilir? Kültür, bireyin doğuştan kalıtım yoluyla değil, yaşadıkça kazandığı edinimlerdir. Yaşadıkça dediğine göre demek ki ne diyelim o zaman? Kültürel unsurların öğrenilerek kazanıldığını söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz. Evet, aşağıda kültürel öğelerle ilgili verilen bilgilerden hareketle hangi alanla ilgili olduğunu altına yazınız. 18 puanlık soru. İnsanlar duygu ve düşüncelerini ifade etmek için bu öğeyi kullanırlar. Kültürün nesilden nesile aktarılmasında etkilidir. Kültürün taşıyıcı öğesidir. Ne diyelim buna? Dil diyelim, değil mi? Milletlerin ortak hafızası olup toplumsal kimliğimizin oluşmasında önemlidir. Bu öğe sayesinde geçmişimizi öğreniriz. Böylece toplumda milli bilinç ve milli birlik oluşur. Ortak hafıza bizi tarihe götürmeli diyoruz. İnancımız bütün yaşantımızı, davranışlarımızı ve sözlerimizi etkilemiştir. Ramazan ve Kurban bayramlarımız kültürümüzün en önemli öğelerinin başında yer almaktadır. Bayram dedik, yani Ramazan, Kurban, dolayısıyla buna da ne diyelim? Din diyelim. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Kültür nedir? Açıklayınız. Kültürün maddi unsurlarından 3 örnek yazınız.
Evet, bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden, kendine özgü anlayış ve davranışlarıyla onun kimliğini oluşturan yaşayış ve düşünce tarzına ne diyelim? Kültür diyelim. Kültürün maddi unsurlarından sanat, yemekler, müzik aletleri, kılık kıyafetler, mimari eserleri örnek olarak verebiliriz. Burada maddi derken yani görebildiğimiz, hissedebildiğimiz, dokunabildiğimiz şeyler olarak düşünülecektir. Ve 5. sorumuzda devam ediyoruz. Kimliğimiz, kültürümüz ve tarihimizle ilgili somut ve soyut değerlerin tümüne kültürel miras denir. Kültürel mirasımıza sahip çıkmanın önemini yazınız. Evet, kültürel miras korunarak toplumda milli birlik ve beraberlik sağlanmış olur. Milletlerin geçmişi, bugünü ve geleceği arasında bağlantı kurulmuş olur. İnsanların manevi hayatını zenginleştirir, toplumların millet olma bilincini güçlendirir. Geçmişinin değerlerini ve birikimlerini koruma ve geleceğe aktarmayı sağlar diyoruz. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Tarihi binaların, anıtların veya sanat eserlerinin fiziksel yenilenmesi ve bakımına nokta nokta denir. Evet, tanımı verilen kavramı aşağıya yazınız diyor. Ne diyelim bu kavrama? Restorasyon. Yedinci sorumuz. Hacı Bayram Veli'nin öğretilerinden geçmişte olduğu gibi günümüzde de bizlere yol gösteren kavramlar bulunmaktadır. Hacı Bayram Veli'nin öğretilerinden 3 tanesini yazınız. Biz birkaç tane sayalım ama siz 3 tane yazıyorsunuz. Gönül, tevhid, çalışkanlık, yardımlaşma, tevazu, diğerkamlık yani özgecilik, kendini bilme gibi. 8. sorumuz. Evet, Aşık Veysel Şatıroğlu şiirinde hangi değere vurgu yapıyor diyoruz. Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz, sen gümüşsün ben saç mıyım? Ne var ise sende bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Evet, dikkat ederseniz burada vurgu yapılan öğe tabii ki eşitlik diyeceğiz. Evet, böylece yazılımımızı tamamlamış olduk. Sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi unutmayınız. Destekleriniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Yazılılarınızda başarılar diliyorum.